Spor yapıyorsun ve gelişimin yavaşsa bu 5 supplement senin işine yarayacak. İlk olarak tabii ki de kreatin. Güç artışı ve kas gelişimi bilimsel olarak en çok desteklenen supplement kreatindir arkadaşlar. Her gün 5 gram kullanabilirsiniz. İkinci olarak whey protein. Protein ihtiyacını kolayca tamamlar. Kas gelişimi için pratik bir çözümdür. Normal öğünlerinizle birlikte tamamlayıcı olarak düşünün ve kilonuzun 2 katı protein almayı unutmayın. Üçüncü olarak omega 3. Hem kas onarımı hem de iyi bir cilde sahip olmak istiyorsanız tabi genel sağlık ve beyninize de bir sürü faydaları vardır. Balık yemiyorsanız omega 3'ü kesinlikle tüketin. Dördüncüsü D vitamini. Güneşten aldığımız D3 vitamini olarak düşünebiliriz. Fakat özellikle kışın bu vitamin biraz vücudumuzda eksik kalıyor. Bunu da takviye olarak tamamlamayı unutmayın. Beşinci ne olsun diye düşündüm. Tabii ki de magnezyum çinkoyu eklemek en mantıklısı. Çünkü bildiğiniz üzere kas gelişiminde toparlanma çok önemli. Ve iyi bir uyku uyursanız çok daha iyi toparlanırsınız. İyi bir uyku ve toparlanma için ne diyoruz? Magnezyum ve çinko supplementini kullanabiliriz. Hepsi bu kadardı. Tabii sonuç olarak bunlar bir takviye. İyi bir antrenman programı ve beslenme olmadan iyi bir vücuda sahip olamazsınız. Tavsiyelerim bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın.